Kanser, bütün hastalıklar hep bundan meydana geliyor. İnsanlar nefes alamıyor. E, solunum yolları bile e, tıkanıyor. Onun için e, buna büyüklerimizin el atması bunu bilinçlendirmek lazım. Yani halkımız e, demin anlattığım gibi sobanın içine ne bularsa onu yakıyorlar. Doğal gazı bile kullanmayanlar var. Onun için bunu e, önlem alınması lazım yetkililer. Ceza, para cezası olursa, gerekirse hapis cezası da olursa korku şiddetin önüne geçer.
Yani gerçekten biz bu sıkıntıyı yani Iğdırlı olarak hepimiz çok yaşıyoruz. Zaten son dönemlerde zaten hastalık gittikçe bayağı yaygınlaşmış zaten. Genellikle kanser çok yaygınlaşmış. Bununla yani bir çözüm bulunması bence şart yani. Şimdi bu hava durumu örnek olarak eskide baca sobalarda çıkan dumanlar, ondan sonra doğalgazlar, ondan sonra bu e, gece kondularda çıkan e, soba dumanlarından, bunların da herhangi bir çözüm bulması lazım ki bu hava kirliliği önlemesi için.